iki bin yüz altmış yirmi dört F P S, iki bin yüz altmış burada dört K olarak geçiyor.
iki bin yüz altmış yirmi dört F P S yani dört K.
Yazılım versiyonu şu anda bunu aldığımdan bu yana hiç güncellemedim arkadaşlar. V üçün V bir nokta sıfır üç versiyonu var. Biz bunu güncelleyeceğiz arkadaşlar.
VIOFO A yüz on dokuz V üç ya da Viofo'nun diğer ürünlerini nasıl güncelliyoruz? Şu şekilde arkadaşlar, buraya VIOFO yazıyoruz. Daha sonra Viofo'nun sitesine gidiyoruz. Evet, bura Viofo'nun sitesi. Viofo'nun sitesine gittikten sonra şurayı Türkçe'ye çeviriyoruz eğer sorun yaşıyor iseniz. Şu destekten Fireware, yani firmware açıyoruz. Tıklıyoruz oraya. Evet. Yine burada, e, sorun yaşıyor isek yine şuradan Türkçe'ye çeviriyoruz onu. Bizimki şu. Tıkladık. Evet. Yine aynı şekilde buradan Türkçe'ye çevirdik. yirmi dokuz Kasım'da yüklenmiş. Ee, buradaki şu bunun son yüklenme versiyonu olduğunu gösteriyor.
Ne eklenmiş? Norveç dil desteği eklenmiş. E, şu sorun düzeltilmiş. Öncelikle arkadaşlar şu dosyayı indiriyoruz. Tıkladığımız zaman zaten doğrudan iniyor arkadaşlar. Klasörde göster. Yani şu dosya arkadaşlar. Bu dosyayı buradan örneğin bunu alalım masa üstüne. Evet, dosyayı indirdikten sonra cihaza takmış olduğumuz belleğin ana kök dizinine bunu kopyalıyoruz, atıyoruz. Yol kaydedici Viofomuz e, kapalı konumda iken bu belleği ona yerleştiriyoruz, takıyoruz. Daha sonra açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra cihazımız o içerisindeki bin uzantılı güncelleme dosyasını okumaya başlıyor. Onu yüklemeye başlıyor ve o arada kırmızı led yanıp sönmeye başlıyor. Kırmızı led yanıp sönmeye başladığı zaman onu yüklüyor anlamını taşıyor arkadaşlar. Yükleme tamamladıktan sonra cihaz yükseltmeyi, yazılımı e, yükledikten sonra, güncellemeyi tamamladıktan sonra cihaza takmış olduğumuz bellekten o dosya siliniyor ve cihazınız kullanıma hazır hale geliyor arkadaşlar. E, ben bu güncelleme dosyasını hem bunu şurayı hem de şurayı ben alttaki açıklamalar kısmına bırakacağım. İsteyen arkadaşımız oradan da doğrudan bu indirme bölümüne, güncelleme bölümüne ulaşabilirler arkadaşlar. Şimdi bu işlemi nasıl yaptığımızı ve neler değiştiğini uygulamalı olarak görelim arkadaşlar.
Öncelikle Viofo'muza kablomuzu bağlıyoruz. Bağladıktan sonra bilgisayarın U S B girişine takıyoruz ve bağlantı kurmasını bekliyoruz.
Evet. O esnada da buraya kart kendi açılıyor. Gördüğünüz gibi. Bölümü açıyoruz. İçerisinde gereksiz bilgi varsa silebilirsiniz. Ya da olduğu gibi de kalabilir. Buradan altta bağlantılarını vermiş olduğum sayfaya gidiyoruz. Buradan şu yazılımı indiriyoruz. Evet. İndirdi. Bunu klasörde göster diyoruz. İşte burada. Bunu buradan kopyalayıp bizim az önceki şuradan göstereyim. Viofo'nun içerisine yapıştırıyoruz. Biz kapattık. Attığından eminiz. Bu esnada biz e, Viofo'muzun U S B girişini çıkarıyoruz. Çıkarttık. Birkaç saniye bekledik. Şimdi tekrardan takıyoruz. Yani buradan güç alıyor. Evet. Taktık ve bekliyoruz. Yeşil yanmaya başladı. Alttaki led yanıyor. Evet, yanıp sönüyor. Evet. Yükleme tamamlanmıştır. Şimdi bir güç kaynağına bağlayıp bakalım. Bir tane taşınabilir batarya var. Ona buradan kapatıyorum. Evet. Buradan çıkarıyorum. Buraya takıyorum.
Taktık. Evet. Doğrudan ekran on birinci ayın birine döndü. Ayarlamış olduğumuz ayarlar, plakadır, çeşitli ayarlar hepsi sıfırlandı. Şimdi bunu güncelleyeceğiz arkadaşlar. Açılsın. Evet. İçerisine dosyasını attım, güncelleme dosyasını. Şimdi açalım. Evet, doğrudan kayda geçti arkadaşlar. Kapatalım. Şöyle sürekli yandığı zaman kaydediyor demek. Bu şekilde yanıp sönüyorsa kaydetmiyor anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, e, şu anda bin dört yüz kırk p otuz F P S ayarlarına dönmüş oldu. Bir bakalım değişiklik olarak neyimiz var. Tarih olarak iki bin yirmi yedinci ayın birine gitti. Yazılımı attık. Şimdi ürünü inceleyelim. Bakalım değişiklikler neler. Görüntüyü duydur-, durdurmadan da menü tuşuna giremiyoruz. Durdurduk. Şimdi güncellemeyi yaptık. Güncelleme sonrasında görüntü otomatik olarak görüntü kalitesi bin dört yüz kırk p otuz F P S değerleri olarak gözüktü. Tarih ayarı vesaire değişti. Evet, menüde gördüğünüz gibi yine İngilizceye dönmüş oldu. Şimdi bakalım, inşallah bu sürümde Türkçesi vardır.
Evet. Şöyle baştan gelelim. iki bin beş yüz altmışa altmış F P S vermiş. Bu yoktu. bin seksen otuz F P S'den başlıyorum. Önce otuz F P S'leri bir bakalım. Tamam diyelim. bin iki yüz doksan altı p otuz F P S yapalım. bin dört yüz kırk otuz F P S. iki bin yüz altmış yirmi dört F P S. iki bin yüz altmış burada dört K olarak geçiyor.
iki bin yüz altmış yirmi dört F P S yani dört K.
altmış F P S'lere dönelim. bin seksen altmış F P S'ye bakalım. Evet, bin seksen altmış F P S. Evet, bin seksen altmış, bin seksen p altmış F P S. bin dört yüz kırk altmış F P S. bin dört yüz kırk. Şöyle şuraya gelelim. Trate yüksek, döngüsel kayıt üç dakika, yani kaydedilen kayıt dosyaları, her bir kayıt üç dakika olsun dedik. Video formatı, parlaklık, H D R ışık dengeleyici ile alakalı, park modu kapalı. Bu yeni eklendi, bu yoktu. Park izleme, park modu zamanlayıcı yirmi dört saat, park modu G sensörü, hareket algılama, Uygulama kapalı. Hız birimi kilometre. Darbe sensörü, düşük hassasiyet, tarih bilgisi, açık, G P S bilgisi, yalnızca kamera model bilgisi, kapalı, ses kaydı, açık, ekran koruyucu, ekran koruyucu, bir dakika açılış gecikme, evet, L E D açık, tarih saat bilgisi, evet, tarih saat dilimini üç yapıyoruz. Dili buradan ayarladık. Bip sesini yalnızca başlama sesi olarak ayarladık. Frekans bunu elli hertz'e düşürüyor. Görüntüyü döndürme, biçimlendirme. Biz biçimlendirelim. Tüm veriler silinecek. Evet, biçimlendirme tamam. Biçimlendirme uyarısı on beş gün. Varsayılan ayarlara döndürülüyor. Araç plaka bilgisi. Yazılım versiyonu V iki nokta sıfır. Bu da tarihi arkadaşlar. Build yedinci ayın on biri.
dört K.